Nardi Kalesi. Manisa ili Salihli ilçesi Kaleköy yerleşim yeri batısında Kaleköy Yunuslarköy yolunun sağında yaklaşık 8 metre yüksekliğinde bir kale mevcuttur. Kale üzerinde etrafını çevreleyen yer yer korunmuş bir genç antik dönemine ait sur mevcuttur. Kale üzerinde çok yoğun bir bitki örtüsüyle kaplı olduğundan genel mimari plan tespit etmek şu anda mümkün değildir. Fakat kalenin yaklaşık 1 kilometre doğusunda yer alan vadiye doğru uzanan kısımlarda Bizans dönemine tarihlenen mezarlar mevcuttur. Bu mezarlardan büyük bir bölümü defineciler tarafından kaçak kazılar yapılarak tahrip edilmiştir. Kalenin etrafındaki yüzeyde yapılan çalışmalarda Lidya, Helenistik, Roma ve Bizans dönemlerine tarihlenen çok yoğun seramik parçaları mevcuttur. Ayrıca antik edebi metinlerde bu bölgede Daldis antik kenti yerleşmesi olduğu belirtilmektedir. Zaman içinde bölgede yapılacak çalışmalar bu bilginin doğruluğunu ortaya çıkaracaktır.